İlk konudan başlıyorum. İlk konu görsel sanatlar eğitimi gerekli midir? Neden? Pek çok yazı okudum. Bu yazılardan önemli olan yerleri, bana göre önemli olan yerleri okuyayım, anlatayım sizlere. Bir bireyin genel eğitimi sürecinde önemli bir yere sahip olan sanat eğitimi, yaygın bir düşünce olan sadece yetenekli kişilerin eğitimi için bir lüks, yani gereksiz bir şey değildir. Sanat eğitimi tüm bireyler için gerekli bir kişilik eğitimidir. Çünkü sanat eğitimi sanatçı yetiştirmeye yönelik bir eğitim değildir. Çünkü sanat eğitimi sanatçı yetiştirmeye yönelik bir eğitim değildir. Burada amaç bireyin sanat yoluyla eğitimi, yani estetik eğitimidir. Sanat eğitimi insanın kişilik kazanmasını amaçlayan ve yaratıcı güçlerini ortaya çıkarması için şartları hazırlayan bir etkinliktir. Çağdaş sanat eğitimi bireylerin sanatsal etkinlikler aracılığıyla içinde yaşadıkları çevreye duyarlı olmalarına, çevresiyle yararlı bir etkileşim içinde olmalarına, estetik ihtiyaçlarını karşılamaya, bir ürün ortaya koyabilmelerine, yorum yapabilmelerine, yaşantılarını daha anlamlı hale getirebilmelerine imkan sağlamaya yönelik düşüncedir. Estetik çevre dediğimiz şey insanların hayatlarını sürdürdükleri iş ortamı ve toplu yaşanan çevreleriyle birlikte anlamamız gerekendir. Kişinin hangi yaşta olursa olsun içinde yaşadığı ortamı, mekanı güzelleştirmesi, güzellik endişesiyle düzenlemesi, doğuştan getirdiği estetik ile birlikte okul çağında alacağı eğitimle de doğrudan ilişkilidir. Yani hem kendisinin içinden gelir bu estetik ve güzel bir yerde yaşama veya oluşturma davranışı, hem de alacağı eğitimle de ilişkilidir. Okullarda verilen görsel sanatlar dersleri amacına uygun yeterli sürelerde verilirse bu dersin kişilere estetik davranışlar kazandırma konusunda işlevini yerine getireceğine hiç şüphe yoktur. Böylece ülkenin çehresi değişecek, genç insanlar hassas, ince ruhlu ve çevreye duyarlı olarak yetiştirilebilecektir.
Estetik değerlere sahip olmayan bir toplum yeterince insanlaşamamış demektir. Estetik yaklaşımlar insanların yaşam şekillerinin oluşmasında birinci derecede etkilidir. Toplumların estetik olarak gelişmesinde sanat derslerinin belirli bilimsel kuramlara göre uygulanması önemlidir. Bireyde duygu, düşünce, izlenimlerini anlatabilme, yetenek ve yaratıcılıklarını estetik bir düzeye ulaştırma amacını taşıyan sanat eğitimi gelecek nesillere estetik yargı yapabilme, yeni biçimleri hissedebilme, eğlenme heyecanlarını doğru biçimlerde yönlendirme konusunda yardımcı olur. Sanat eğitimi aynı zamanda insanın estetik duyarlılık kazanması sürecinde birikimine katkı sağlar. Bu çok uzayabilir ama ben sadece önemli olan yerlerden not almışım. Onlardan okuyorum. Sanatın özüne ilke ve öğeleri ile etkileşim kurar. Böylece eğitim ortamı zenginleşmiş olur. Lowenfeld 1947 de mi yazmış artık bilmiyorum. O adama göre çocuk sanatsal anlatımları yolu ile ne kadar özgür ve bağımsız gelişirse yeni durumlara uyumu, zorluklarla baş etmesi o kadar kolaylaşacaktır. Eksik sanat eğitimi alarak toplumda önemli görevlere gelmiş insanlar için büyük sanat eserleri dahi değer ifade etmez. Bu nedenle uygar bir toplum olma çabasının en önemli şartı sanat eğitimidir. Yaşanılan hayatın güzelliklerini ve kalitesini hissettirecek olan duygular, bilgiler bireye öğretilmesi gereken konular arasındadır. Çünkü herkes sanatçı olmak zorunda değildir. Belirtilen bu ilişkiler insanlara yaşadıkları çevreyi anlamalarını ve değerlendirmelerini sağlayarak günümüz toplumlarıyla önceden yaşamış toplumların kültürleri arasında entegrasyon kurabilecekleri konusunda yol gösterecektir. Böylece dünyada değişik formlarda sanat eserleri oluşturarak farklı mesajlar veren sanatçılar anlaşılmasını sağlanacak. Geçmişte ve günümüzde sanat yapıtı sayılan ve sayılmayan kiç ürünlerin daha iyi değerlendirilmesi sağlanabilecektir. Çünkü günlük yaşamda popüler olmuş çok ticari nesne ve görüntüler ilgi görmekte ve bu ürünler kendilerine göre sanat eseri sayılmaktadır. Çocuk sanat eğitimi yoluyla kitle kültüründeki sanat diye sunulandan asıl sanatın farklılığını, sanat karşısında alınacak tavrı ve seçiciliği öğrenir. Sanat eğitimi yoluyla sanatlardaki simge ve şifreleri çözebilme, tek tek sanat dallarını tanıma yetilerini kazanır. Gerçekten çok yönlü, doğru ve bilimsel bir sanat eğitimiyle bu sorun çözülebilir. Vatandaş yetiştirme ve ahlak bireylerde kalıcı davranış değişikliklerini sağlama ifadesi eğitimin tanımı ve amacını ortaya koyan yargılardandır. Eğitimin amacı ki bireylerde kalıcı davranış değişikliklerini sağlamaktır yani. Bu yargıyı toplumsal ve iktidar kavramı penceresinden düşündüğümüzde eğitim uyumlu bireyler, sorumlu vatandaşlar yetiştirme anlamlarına da gelir. Bu yüzden de eğitim insan yetiştirme sanatı olduğu kadar politikadır da. İktidarın uyumlu ve sorumlu vatandaşlar yetiştirmesi için eğitim anlayışı oluşturma çabaları eğitimin ve politikanın olağan uygulamalarındandır. Genelde sanat, özelde görsel sanatlar eğitimi toplumların aidiyet hissini yaşayan ahlaklı bireyler yetiştirmesine katkı sağlar. Geçmiş düşüncesinin değerler eğitiminin bir parçası olarak duyguya dönüşmesinde görsel hafızayı kuvvetlendiren görsel sanatlar eğitiminin katkıları unutulmamalıdır. Sanat dersinin amaçlarının belirleyicisi toplumun gereksinimleridir. Toplum eğer ortak değerler anlamında birlik gerektiriyorsa, bu bağlamda bilinçli yurttaş, iyi vatandaş yetiştirme amaçlanıyorsa, sanat dersinin amaçları bu değerler üzerine oturtulur. Sanat dersi burada da kendi içeriğinden ve değerlerinden çok toplumsal değerlere odaklanan bir araçtır. Araçtır diyor yani. Nitelikleri ayrımsamayı öğrenen ve değerlerle düşünmeyi içselleştirmiş kişinin estetik açıdan bakış alanı da genişler. İçinde yaşadığı kültüre, diğer kültürlere, geçmişe, çağdaşa aynı değerlerde ilgi, bilgi ve sevgiyle yaklaşım gösterebilen yetiye sahip olmak sanatsal düşünmeye bağlıdır.
Yeniliğe kapalı uslar yerine yeniliğe açık insanlar yetiştirmek sanat eğitimi yoluyla olur. Bireylerin kişiliklerinin gelişmesine olan katkısının yanında kişinin içinde bulunduğu toplum ile örgensel birliği ile uyumunu da sağlaması bakımından sanat eğitimi şarttır. Görsel sanatlar eğitimi istenilen iyiyi içeren etik ve güzeli içeren estetik değerleri bireylere kazandırmayı amaçlar. Gelecekte toplumda çeşitli meslekleri icra ederek yer alacak kişilerin çocukluklarından itibaren yetiştirilmesinde, eğitimlerinde bu değerleri kazandırmayı en önemli hedeflerinden biri saymıştır. Eğitimin hedeflerinden biri olan iyi vatandaş, çevresiyle uyumlu karakterli ve değerleri davranış haline getirmiş bireylerin yetiştirilmesi görsel sanatlar eğitimi yoluyla da daha etkili olacaktır. Hem hayata hazırlayacak hem de iyi insan yetiştirmesine katkı sağlayacaktır. İnsanların tutum ve davranışlarının olumlu yönde geliştirilmesi ülkemizin kültürel varlıklarının korunmasında da önemli bir yer tutar. Gelecek kuşaklara aktarılmasında ihtiyaç duyulan bilinçli bireyler yetiştirmek, özellikle kültürel mirasına sahip çıkacak nitelikli vatandaş yetiştirmek, görsel sanatlar eğitiminin hedeflerindendir. Geçmiş uygarlıkların sanatsal, kültürel varlıklarının her açıdan değerinin bilinmesi, sahip çıkılması ve koruma bilincinin kazandırılması görsel sanatlar eğitimine yüklenen genel amaçlardan biridir. Sanatsal pratikler bakımından görsel sanatlar eğitiminin önemi. Sanat eğitiminin bireyin sanatsal gelişimi bakımından erken yaşlarda verilmeye başlanması, bireyin kendini tanıma ve aşma sürecini erken fark etmesini sağlar. Sanat eğitiminin bir parçası da sanat tarihi olduğu için bu durum bireyin sanatsal gelenekleri öğrenmesi anlamına gelir. Birey öğrenme konusunda aldığı eğitimin yararını bütün sanat yaşamı boyunca görür. Görsel sanatlar eğitimi bireyin kendini sanatsal açıdan ifade ettiği önemli bir sahadır. Sanat eğitimi ilk ve orta eğitimden itibaren motif kavramını ve bu kavramın pratiklerini kimi zaman sezgi, kimi zaman doğrudan öğrenme yoluyla öğretir. Birey kültürün bir parçası olan motifler aracılığıyla aidiyet hissini pekiştirir. Motiften yola çıkarak imgeyi öğrenir ki imge öğrencinin bir birey olarak yaratıcılığını keşfetmesine yardım eder. Devamında simgesel ve sembolik düşüncelerle ait olduğu toplumun ve kendi yaratıcılığının farkındadır artık. Evrensel olana ulaşabilir. Çağdaş eğitim sisteminden beklenilen sadece belirli bilgi ve Becerilerin öğrencilere kazandırılması değil, değişik sentezlerle farklı fikirler, ürünler ortaya çıkarabilme yeteneğini geliştirdiği bu yeteneği gerektiği zaman ve yerde uygulayabilen öğrenciler yetiştirmektir. İşte sanatsal yaratıcılık dediğimiz kavramı açıklayan bu davranış biçimi ile dünyayı algılayabilmek ve gerekli alışkanlıkları edinebilmenin yolu sanattan geçmektedir. Görsel sanatlar dersinin renk yahut kompozisyonlarla kurduğu evrensel geçerliliği olan alfabeler bireyleri, toplumları tek dilde, sanat dilinde buluşturabilir. Düşünce üretim süreçleri gibi karmaşık olan sanatsal üretim sürecinde düşüncenin oluşumunda yaşanan soyutlama, karşılaştırma, kavram oluşturma, yargılama, karar verme ve sonuç çıkarma gibi süreçler yaşanır. Bu üretim sürecinde duygular, algı ve duyarlılıklar, kullanılan malzemeler sanatçının yaratım araçlarıdır. Bir sanat eserinin gerçekleşmesi sadece görsel biçim kazanması, bitimleme değil, sanatçının zekası, bilinçaltı, bilinç dışı gibi zihinsel faaliyetleri, deneyimleri felsefi açıdan yorumlamasıdır. Çağdaş sanatçının artık kendi işine kuramsal olarak bakma gereksinimi vardır. Bu sebepledir ki sanatçı adaylarının gereksinim duyulan bilgi birikim ve donanımda yetiştirilmesi önemlidir. Sanat insanın kültürel yaşamının, kültürel deneyimlerinin en tikel ve kapsamlı alanıdır. Sanatın bu anlamda kişiye kazandıracağı değerleri başka hiçbir ders, alan ya da deneyim kazandıramaz. Dewey sanatı yaşama can veren bir deneyim olarak niteler. Bu yaşayan organizmaya yaşadığını anımsatan, insanın yaşamında en önemli yeri alan ve en yüksek duygusal deneyimleri tanınır kılan değeri kendinden bir olgudur. Eğer sanatın bu işlevlerinin gerçekleşmesi engellenirse ve eğer sanat okullarda öteki alanların işlevlerini yerine getiren bir araç konumuna getirilirse bundan doğacak zararlar ilk ve orta öğretimde tecrübe ettiği Ebru sanatı, ders kitaplarında görsel sanatların sanat tarihimizdeki karşılığı olarak görüp öğrendiği minyatürler, bu minyatürlerin kompozisyonlarında gördüğü at, müzik aletleri, kıyafetler ve benzeri motifler başka alanlara hizmet vererek sağlayacağı yarardan çok daha büyük olacaktır. Bu görüşün temel nedenlerinden biri genelde sanatın özelde sanat eğitiminin yürütülen politikalarının aracı aygıtı olarak benimsenmesinden duyulan endişedir. Bu endişe eğitim kurumlarında sanata tali unsur olarak bakan Yönetimsel yargılarla büyümektedir. Sanat ve eğitiminin ilk ve orta öğretimin tarih, edebiyat, dil, bilim, müzik, akademik eğitimin mimarlık, mühendislik, grafik ve benzeri alanlarının vazgeçilmez bir parçası oluşu, sanatın diğer disiplinlerle kurduğu ya da diğer disiplinlerin sanat eğitimiyle kurduğu bir bağın organik bir sonucu olduğunu gösterir. Sanat eğitimi gerekli midir? Başlıklı sorunun içeriğiyle alakalı bilgiler verdim. Şimdi de bir başka konuya geçiyorum.